Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. Ee, küçük hesapta. İlk de şuradan başlayalım. Başlayalım. Evet, gelsin. Bas. Ve hiçbir şey çıkmadı. Tut tut tut. Şunu şöyle yapayım. Heh. Şimdi buradan da çıkıp bu peşimde gidiyoruz. altı tane. İşte sürprizimiz mega. Evet, şimdi savaş kutusu. Wow. Aksesuar. İki tane, dört tane aksesuar eksik. Bakalım neler çıkacak. Mega çıktı. Şu an sayıyı görmüyorsunuz. Evet, bir şey çıkmadı. F. Savaş kutusundan çıktı sadece ya. Bu video birazcık kötü oldu bence. Küçük küçük kutu açalım. Parlamıyor. Ehem. Ve dükkanda gir dükkan. Dükkana gir. Evet. Dükkandaki bu siliniyor. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.